جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله.
لننشر الخير في الكون الذي حارى.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, Riyazu Salihinde başlamış idik. İnşallah bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. İhlas babının son hadisi e, Allah-u Alem okuyacağız. Hadis an Ebi Abdurrahman Abdullah İbni Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anhuma. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah radıyallahu anh rivayet ediyor. Kâle semihtu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle dediğini işittim. İntelaka thelâthetu nefer mimmen kâne kablekum. Sizden önceki kavimlerden, milletlerden üç kişiyi ne yaptılar? Yürüdüler, gittiler. Bir yola çıktılar, bir sefere çıktılar. Hatta avahumul mebitu ila gârin fedehaluhu. Ta ki gece gece oldu. Gece onları bir mağaraya sığınmak durumunda bıraktı. O oraya girdiler. فَانْحَدَرَتْ صَخْرَةٌ مِنَ الْجَبَلِ فَسَدَّتْ عَلَيْهِمُ الْغَارِ. Bir dağdan bir kaya kopup geldi. Öyle ki e, mağaranın kapısını kapattı. Yani çıkış kapısı hiçbir şekilde mümkün değil. Orada çıkmaları mümkün değil. E, ne yapacaklar? فَقَالُوا dediler ki اِنَّهُ لَا يُنْجِيكُمْ مِنْ هَذِهِ الصَّخْرَةِ اِلَّا اَنْ تَدْعُوا اللّٰهَ تَعَالَى بِصَالِحِ أَعْمَالِكُمْ. Sizi bu taştan, bu kayadan yani kimse bir şey bir şekilde kurtaramaz, çıkaramaz. Ancak salih amellerinizi vesile ederek Allah'a dua etmeniz müstesna. Salih amellerle, yani Allah için yaptığınız amellerle Allah'a yalvararak, duamıza vesile kılarak ne yaparız? Dua edersek bu durum müstesnadır dediler. Kâle reculun minhum. Onlardan birisi duaya başladı. Allahümme kâne li ebevâni şeyhâni kebiran. Annem, Allah'ım diyor. Annem ve babam yaşlıydı. Benim bir anne ve babam yaşlı anne babam vardı. Ve kuntu la agbiku kablahum ehlen ve la malen. Ben onlardan önce akşam içeceği, içecekten kasıt süt içeceğini kastediyor. Ee, ne kendim içerdim, ne aileme verirdim, ne de malıma yani verirdim diyor. Fena abi talabu şeceri yevmen. Bir gün bir ağaca olan ihtiyacım beni evden uzaklaştırdı. Felem urih aleyhime hatta nama. Onlar uyuyana kadar da geri dönemedim.
Eve geç döndüm. فَحَالَبْتُ لَهُمَا غَبُقَهُمَا فَوَجَدْتُ مَنَائِمَيْنِ. Onların sütlerini sağdım. E, onların sütünü içirmek için yanlarına getirdim. E, her ikisini uyur buldum. Uyumuşlardı geç kaldığımdan dolayı. فَكَرِهْتُ اَنْ اُقِذَهُمَا. Onları uyandırmayı da hoş görmedim. Ve en agbika qablahuma ehlen ev malen. Onlardan önce aileme ve malıma bir şey içirmeyi de uygun görmedim. Felebistu, bekledim. Vel kada ala yedi. Kadeh, bardak elimdeydi. Süt bardağı. Entedir isteyqadahuma. Onların uyanmalarını bekledim. Hatta berikal fecr, şafak doğana kadar. Sabah şafak doğana kadar bekledim onların başında. Ve sıbyetu yetedâgavne inde kademeyye. Benim çocuklarım da ayaklarımın e, yanında ağlaşıyorlardı açlıktan dolayı. Festeykaza, uyandılar. Feşeribe gabukahuma, e, ve akşam süt içeceğini ne yaptılar? İçtiler. Allahümme in kuntu faaltu zalike ibtigaa vechik. Eğer bunu senin rızan için yapmış isem feferric anna ma nahnu fihi min hadi sahreti. Yani bu e, taşı bizden ne yap? Aç. İçinde bulunduğumuz bu taşı bizden aç diye dua etti. Ee, evet. Fenfeceret şeyen, biraz açıldı. Kaya biraz açıldı. Biraz açıldı ama la estati'un el huruca minhu, oradan çıkmaya güç yetiremezlerdi. Yani bir kişinin mesela o e, açılan yerden çıkabilmesi mümkün değildi. Kâlel âkhar, diğeri duaya başladı. Allahümme kânet li ibnetu ammin kânet ahabbe ile ahabben nâsi ileyye. Benim bir tane amcam kızı vardı. İnsanlar içerisinde bana en sevimlisiydi. Ve fi rivayetin, bir rivayete göre de kuntu uhibbuha ke eşeddi ma yuhibbur ricalu en-nisa. Erkeklerin kadınları sevdiği en şiddetli şekliyle ben de onu çok seviyordum. Mesela duasında bu şekilde söylüyor. فَاَرَدْتُهَا عَلَى نَفْسِهَا. Ben yani onunla İslami olmayan bir şekilde birleşmek istedim. Ama فَامْتَنَعَتْ minni, o ise imtina etti. O iffetli davrandı. Hatta elemmet biha senetun min, ta ki senelerden bir sene musibetler başına geldi. Bana muhtaç oldu. E, ne oldu? Fecaetni, bana geldi. Fe'ataytu işrine mi'ete dinar. Ben de ona yüz yirmi dinar, yüz yirmi altın verdim ama bir şartla verdim. Bu şart ala en tuhalliye beyni ve beyne nefsiha, benimle kendisinin arasını serbest bırakacaktı. Fefaalet, o da mecburen bunu kabul etti. Hatta iza kadertu aleyha, yani artık e, yapmak istediğime güç yetirebiliyordum.
Ve fi rivayetin, bir rivayete göre de فَلَمَّا قَعَدْتُ بَيْنَ رِجْلَيْهَا ayakların arasına oturduğumda قَالَتْ اتَّقِ اللّٰهِ Allah'tan kork dedi. وَلَا تَفُدُّ الْخَتَمَ illa bihakkihi mührü hakkıyla ancak boz. Hakkı dışında mührü bozma. Yani illa da böyle bir şey yapmak istiyorsan meşru bir evlilik yoluyla böyle bir şey yap dedi. Öyle deyince فَانْصَرَفْتُ عَنْهَا ben de ondan döndüm. Ve ya ahabbun nasi ileyye insanların bana en sevimlisi olduğu halde ben de Allah korkusundan bu işten vazgeçtim, yapmadım. Hatta وَتَرَكْتُ الذَّهَبَ الَّذِي أَعْطَيْتُهَا ona verdiğim altınları da ona bıraktım. Hiçbirini geri almadım. Allahümme in kuntu fa'altu zâlike ibtigâ vechik. Eğer bunu senin rızan için yapmış isem fafruc anna ma nahnu fihi içinde bulunduğumuz durumdan ne yap bizi kurtar, bu kayayı aç diye dua etti. Fanfeceret sahratu taş açıldı. Gayre ennehum la yestati'unel huruca minha ancak oradan çıkmaya güç yine yetiremezler. Yani bir kişinin e, o aralıkta çıkması mümkün değildi. Ve kâle salis. Üçüncüsü dua etmeye başladı. Dedi ki Allahümme inni iste'certu iste'certu ucara'e. Ben işçiler edindim. Ücretle işçiler tuttum. Ve ataytuhum ecrahum gayre raculun vahid. Terekellezî lehu ve zeheb. Hepsinin ücretini verdim. Ancak birisi ücretini almadan bırakıp gitti. Ücretini almadan bırakıp gitti. Fesemmertu ecrehu. Ben de onun ecrini değerlendirdim. Onun ecrini yani ücretini ayrı bir yerde tutarak değerlendirdim, kıymetlendirdim ki hesabını ayrı tuttum. Hatta kesuret minhu'l emval ta ki mallar onun o ücretten mallar ne oldu? Çoğaldı. Fecaeni ba'de hin bir zaman sonra bana geldi. Fekale ya Abdallah eddi ileyye ecri bana hakkımı ver, ücretimi ver dedi. Ey Allah'ın kulu diye e, yanıma gelip benden hakkını istedi. Fekultu dedim ki ona kullu ma tara min ecrik gördüğün bu bütün bu şeyler minel ibili develer vel bakari inekler vel ganemi koyun keçiler ve hatta ve rakike köleler hepsi senindir dedim. Onların hesabını ayrı tutmuştum çünkü. Fekale ya Abdallah la testehzi'u bi ey Allah'ın kulu benimle alay etme dedi.
Fekultu, dedim ki la estehzi'u bike, ben seninle alay etmiyorum. Durumun ciddi olduğunu anlayınca, yalan söylemediğimi anlayınca feakhadahu kullehu, o kendisine gösterdiğim yani bütün hayvanları, işte köleleri hepsini alıp festekahu, önüne sürükledi. Felem yetruk minhu şey'en, hiçbir şey de geride bırakmadı. Ne yaptı? Hepsini götürdü. Allahümme in kuntu fealtu zalike ibtigaa vechik. Eğer bunu senin rızan için yapmış isem fefruc anna ma nahnu fi. İçinde bulunduğumuz durumu aç. Yani bu kayayı aç, bizi kurtar diye dua etti. Dua etti, duasına devam etti. Fenfeceretil fenferacetil sahratu, taş açıldı. Kaya tamamen açıldı. Feharacu, çıktılar, yemşune, yürüyüp gittiler. Hadis burada bitiyor tabi. Hadisten alacağımız dersler ve ibretler kısaca inşallah. Onun üzerinde durayım. Ee, birincisi birkaç tane ders ve ibret var. İstihbabu dua ve vaktel kerbi ve gayrihi. Ee, insanın dara düştüğü zaman dua etmesinin müstehap oluşu ee, ve bununla birlikte salih amelleriyle Allah'a tevessül etmesi, vesile edinmesi. Yani yaptığı Allah rızası için bir iyiliği vesile edinerek dua etmesinin müstehap oluşu. Yani insan mesela dara düştüğünde daha öncesinde Allah rızası için yaptığı bir amelle ne yapabilir? Allah'a yalvarıp yakarabilir. O salih amelini kendiyle Allah arasında vesile kılabilir. Bu nedir? Caizdir. Zaten normalde tevessül mesela ittifak edilen konular, e, tevessülde ittifak edilen meseleler iki üç tanedir. Birincisi budur, salih amellerle Allah'a dua etmek. İkincisi Esmaül Hüsna ile dua etmek. Üçüncüsü salihlerin duasıyla Allah'a dua etmek. Bunlarda zaten ittifak vardır. Geri kalan e, tevessüller noktasında ise bazıları caiz değildir, bazılarında ise ihtilaf vardır. İkinci ibret, ikinci ders ise ana babaya iyilik yapmanın fazileti. Birrül valideyn. Ve onlara onlara hizmet etmeyi, onlara hizmet etmeyi başkasına tercih etmek. Hatta kendi çocuğuna tercih etmek, kendi eşine tercih etmek, onların hepsinden daha üstün, daha önde tutmanın gerekliliği, fazileti üzerinde duruyor. Üçüncüsü ise el-haddu alel-ifaf anil muharramat ve la siyema ba'del kudreti aleyha. İffetli davranmak.
Üçüncüsü, iffetli davranmak. Bu hadiste teşvik edilen bir tane mesele de nedir? İnsanı iffetli davranmaya yönlendirmek. Haram şeylere karşı özellikle, özellikle gücü olduğu halde, imkanı olduğu halde haram şeylere karşı iffetli davranmaya teşvik etmek vardır bu. Tabi bunu da gücü olduğu halde Allah rızası için terk etmek olarak değerlendirilebilir. E, dördüncüsü, sözüne vefa göstermenin, ahdine vefa göstermenin önemi. E, niye? Çünkü hadiste dikkat ederseniz e, işçi, üçüncü şahsın işçi tutması ve işçinin, işçilerin hepsinin parasını ödemesi ve birinin parası kalınca da onun parasını ayrı bir yerde değerlendirmesi, değerini kaybetmesine müsaade etmemesi, ahdine vefa göstermesi çok önemli bir şeydir. Nitekim hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz e, ahde vefa imandandır buyurmaktadır. E, evet, emaneti eda etme, emaneti eda etme ve bu bunları yapmada da muamelesini güzel bir şekilde tutma nedir? Müsamahakar davranmanın güzelliği üzerinde durmuştur. Ee, evet, yine bir diğeri de beşincisi ise, beşinci ders ise e, sıdk ve ihlas ile şiddetli e, musibetlerle, belalarla karşılaştığı zaman, hastalıklarla karşılaştığı zaman sıdk ve ihlas ile Allah'a dua etmenin, dua ettiğinde duasının icabet edileceğine inanması lazım. Çünkü bu durumda Allah'la onun arasında herhangi bir perde yok. Ee, özellikle de yaptığı salih amelleri vesile kılar veya Allah Azze ve Celle'nin Esma-i Hüsna'sını vesile kılarlarsa. E, altıncısı ise Allahu Teala e, hiçbir e, kimsenin yaptığı ecri ne yapmaz? Zayi etmez. Onun yaptığı ameli karşılıksız bırakmaz. Dikkat edilirse salih amel, salih amel ihlasla işlendiği zaman, Allah rızası için işlendiği zaman insana hem dünyada hem de ahirette nedir? Faydası vardır. Mesela dünyada faydasının örneği bu hadis olarak gösterilebilir. Hepsi salih amellerini vesile ederek ne yaptılar? Allah'a dua ettiler. Allah Azze ve Celle onların dualarını kabul etti. Onları içinde bulunduğu durumdan ne yaptı? Çıkarıp, çekip çıkardı. Yoksa onların orada, yani mağarada bir kayanın gelip mağaranın ağzını kapaması, e, orada ölüp giderlerdi yani. Kimse de haberi olmazdı. Ama salih amellerini ne yaptılar? Aracı kılarak, vesile kılarak Allah Azze ve Celle dua ettiler. Allah-u Teala da onların dualarını kabul etti. Yani burada da salih amelin hem, hem dünyada hem de ahirette faydasının olduğunu nedir? Bir göstergesidir. Diğeri de Ee, evet, zaten söyledik. Ee, salih amelin, salih amelin e, faydalarını e, söyledik. Gerçi onu söyledik. E, ayrıca onu bir daha söylemiş. Burada inşallah kalıyoruz. E, Allah cümlemizi yaptığı amelleri ihlasla yapan kullarından eylesin. Terk ettiğini de, yani haramları terk ettiği haramları da yine Allah rızası için terk eden kullarından eylesin. E, ne, bizi nefsimizle baş başa bırakmasın, göz açıp, açıp kapayınca kadar dahi olsa. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.